Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Siyasetin yeni gündemi 2024 yerel seçimleri ve büyükşehir belediyelerin kazanma planları üzerine kurulu. Hürriyet gazetesi yazarı Ahmet Hakan, 2024 belediye seçimleri için partilere seçim tüyoları verip AK Parti'yi de uyardı. Hürriyet gazetesi yazarı Ahmet Hakan, yerel seçimler için, her şey için çok erken. Çok keskin hükümler vermekten kaçınmak gerekir. 9 ayda çok şey olur, 9 ayda çok şey değişir, uyarı yaptı. HDP'nin her ilde aday çıkarma kararının da değişebileceğine işaret eden Hakan, İYİ Parti'deki yüksek tansiyon içinde tek bir nedeni var, esaslı bir pazarlık yürütmenin yolunu açmak, dedi. AK Parti açısından tek bir tehlike var, diyen Hakan, nasıl olsa bunlar birleşmeyecekler. İşimiz kolay. İstanbul, Ankara, Antalya, Adana, Mersin çantada keklik yaklaşımı içine girmek. Olaya böyle yaklaşırlarsa hayatlarının hatasını yapmış olur AK Partililer, diyerek uyardı. Ahmet Hakan, bir de şöyle bir şey var, Erdoğan karşıtlığı üzerinden birleşmenin büyüsü kaçtı. Ama AK Parti kazanır. Ama Erdoğan kazanır cümleleri artık o kadar da korkutucu olamıyor. Korkutucu olamıyor çünkü muhalif seçmen, ama AK Parti kazanır. Ama Erdoğan kazanır, yaklaşımının muhalefet partilerindeki değişimin önünü tıkadığını fark etti, diye yazdı.